Memleketi Elazığ'daki temaslarını sürdüren eski CHP İstanbul Milletvekili Ali Özcan, muhtarlar, esnaf ve vatandaşlarla bir araya gelerek istişarelerde bulundu.
Eğer siyaseten bir şey yapacaksanız kendi iradenizle bağımsız olarak yapmamanız lazım. Talimatla siyaset yapmamanız lazım. Örgüte dayalı ve örgüte inanmış bir siyasetçi olarak evvela onların düşüncesini, görüşlerini almak için bir kahvaltı toplantısı yaptık. Ve orada onların görüşlerini aldım, düşüncelerini aldım ve en sonunda da onaylarını istedim. İlde en büyük organ il kongreleridir. Genel merkezde de en büyük organ parti meclisidir. Parti meclisi karar vermeden, ilde il delegeleri karar vermeden milletvekili adayı olmamak veya herhangi bir karar almamak lazım.
Elazığ'da hizmet etmek amacıyla istişarelerde bulunduklarını ifade eden Özcan, siyasi parti il başkanlarıyla da bir araya geldiklerini söyledi.
Şimdi geçen geldiğimde ben MHP'yi ziyaret ettim. Bu geldiğimde de Saadet Partisi'ne gittim. Orada genç bir arkadaşımız var, Abdullah kardeşimiz var. Onu ziyaret ettim, düşüncelerini aldım, görüşlerini aldım. Bu memleket hepimizin. Şimdi evvela kendi sokağımızı temizlemeden Türkiye'nin sokağını temizleyecek halimiz yok. Dolayısıyla eğer biz kendi ilimize hizmet edeceksek her birimiz ayrı ayrı partiden seçilebiliriz ama seçildikten sonra hizmet anlamında bir arada olmamız lazım. Eksiğimiz bu. Bugün de İYİ Parti'ye gittim. Zaten Servet Bey'i ben MHP zamanından da biliyorum. 2011'de de burada yine şeydi, MHP'nin aktif bir tecrübeli biri tabii ki. Biri genç, biri tecrübeli. Siyasette iki şeye de ihtiyaç var. Genç adama da ihtiyaç var. Geçmişinde siyasi birikim olan, işte tecrübesi olan insanlara da ihtiyaç var. Bunları da ziyaret ettim. Dolayısıyla yani bu ne demektir? Siyasi atmosferi hissetmek.
Yapılacak seçimlerde Elazığ'dan aday adayı olmak istediğini ifade eden Özcan, ön seçim talebini yineledi ve merkez yoklamasıyla aday olmak istemiyorum dedi.
Bizde üç türlü seçim vardır. Bir ön seçim, en önemlisi benim arzu ettiğim. İkincisi merkez yoklaması, eğilim yoklaması. Şimdi bunların hiçbiri yapılmadığı takdirde genel başkan da parti meclisini beklemeden bir milletvekili atadığı zaman biz parti kültüründen, ahlakından gelen insan olduğumuz için genel başkanımıza saygısızlık anlamında partimizi sıkıntıya koyacak herhangi bir şey yapmamamız icap eder. Düşüncem Elazığ'dan aday adayı olmaktır.
Ama merkez yoklamasıyla aday olmak istemiyorum.
Ali Özcan, ön seçim olmadığı takdirde Elazığ'da bazı bölgelere sandık kuracağını ve seçimlere bağımsız aday olarak gireceğini söyledi.
Eğer siz sandıkla, örgütle ön seçim yaptırmazsanız, ben müsaade ederseniz seçmenle ön seçim yapmak istiyorum. Yani böyle telefonla filan anket değil. Bilfiil noterle çeşitli yerlere sandık kurarız. Elazığ halkının düşüncelerini alırım. Belki de halk bana diyecek ki kardeşim otur oturduğun yerde. Yaşına başına bak, bu yaştan sonra sahada seni istemiyoruz. Ama ben de onlara derim ki işte bakın Biden benden 4 yaş büyük. Trump hala dünyayı idare etmek için savaşıyor, mücadele veriyor, demokratik mücadele veriyor. Ben Elazığ için niye vermeyeyim? Partim eğer ön seçim yapmaz ise ben bağımsız aday olarak size hizmet etmek için emrinizde olmak istiyorum. Bu konuda da düşüncenizi, görüşlerinizi, en önemlisi de desteğinizi almak istiyorum.